Günaydın, tünaydın, selamlar. Aşırı ani bir vlog açılışı oldu. Neden? Çünkü dün bana bir yorum geldi. Sephora indirimindeki favorilerimi paylaşmamı isteyen. Ben de dedim ki ben bugün Sephora'ya gideceğim zaten. Bunu bir vloglayıp hem benimle bir gün hem Sephora indiriminden alınması gerekenler diye daha uzun, hani başka indirimlerde de bakabileceğiniz bir şekilde YouTube'a yükleyip hemen gecesinde veya en geç yarın cuma sabah beraberiz <laughs> diye umuyorum. Niye böyle bir içerik oluşturmayayım? Çok mantıklı geldi. Çünkü bugün planım şu şekilde. Şimdi Serdar'la çıktık. Şizofren değilim. <laughs> Birlikte çıktık. Ama ikimizin de sonradan başka başka işleri var. O yüzden ayrı ayrı geldik. Gran'a kahvaltıya gidiyoruz. Sonra koşu yoluna gideceğim. Gizem ve bebeği Kaan'la buluşmaya, onu aşırı özledim. Hep yarım yamalak görüyordum. Şöyle Kaan'la güzel bir gün geçirmek istiyorum. Sonra normalde Ezgi, Aslı, ben böyle dört beş gibi Akasya'da buluşacağız. Birkaç bakmak istediğimiz şey var. Haftaya birlikte tatile gidiyoruz. Sanırım böyle, e, Gizem'in eve dönmesi ve kızların gelmesiyle arada böyle bir, bir saatim olacak. O noktada Akasya'ya gidip Sephora'da şu an artık ne stok kaldı bilmiyorum ama kalanlardan size böyle güzel bir video çekmek istiyorum. Sanırım bugün indirimin iki veya üçüncü günü. Ee, bir sonrakinde bir tık daha erken söylerseniz daha stoklu halde <laughs> size, yani ben kaçırırsam, e, bunu çekmek istiyorum. Bakalım bugün elimizdekilerle bir şeyler çıkaracağız ortaya. Şimdi kahvaltıya geldim. Daha fazla bekletmeden içeri giriyorum. Koşu yoluna geldim. Burayı özellikle hafta içi gündüzleri çok seviyorum. Bence böyle hani caddeden sonra bu taraftaki bu mahallecilik kültürünün çok güzel olduğu ve hani çok fazla yapılabilecek şey, işte sporsal, yürüyüşsel, alışverişsel anlamda. Koşu yolu harika bir yer. Çok sevdiğim yer burası benim. Şimdi benim Gizmitsum'la Kaan'ım geliyor. Gördüm şu an karşımda onları. True'ya gidiyoruz. Daha önce de gitmiştik burada. Çok sevdiğimiz bir kafe. Benim mamam gelmiş ya.
<laughs> Ne? Kim bu? Bu kim Kaan?
Evet, Akasya Sephora'ya geldik. Tahminimden küçük bir bölüm indirimdeydi. Bu cilt bakımı bölümü genelde Sephora Exclusive olan markalar vardı. Onların içerisinden benim tavsiye edeceklerim kesinlikle Drunk Elephant'ın bu küçük setleri olur. Denemek için ya da bütün halde kullanmak için çok mantıklı geliyor bana. Daha sonra bu Fresh'inkileri de gördüm yan tarafta. Güzel setler vardı ve Drunk Elephant'ın bu büyük seti çok mantıklıydı. Fiyatını göremedim maalesef. Ama e, bu tarz markaları böyle bütün halinde kullanmak daha efektif oluyor diye düşünüyorum. Daha sonra bu Pai'nin daha önce kullandığım yağı vardı. Özellikle çene bölgem benim kışın çok kuruyor. Çok seviyorum. Erborian'ın bu B B kremini daha önce kullandım. Ee, diğer ürünlerini de çok severim. O yüzden Erborian bence kesinlikle indirimde alınabilecek markalardan birisi. Daha sonra bu e, Youth to the People'lar vardı. Yine çok sevdiğim bir markadır. Clay Mask'i de çok çok iyidir. Sephora'nın kendi cilt bakım ürünlerini de açıkçası çok efektif buluyorum. Burada bakarken bir e, self-tanning drop gibi bir şey gördüm. Evet, o biraz ilgimi çekti, ona bakıyorum. Bunlar yüzde kırk yüzde elli indirimdeydi. Yani uygun fiyatlı ve efektif cilt bakım ürünleri için Sephora'ya bakabilirsiniz. Bu daha önce çok kez anlattığım C vitaminli serumu cildi çok güzel aydınlatıyor. Ben üçüncü, dördüncüyü bitirdim sanırım. Hala stoğumda var. Gördüğünüz gibi fiyatı baya baya düşmüş. Tam yanındaki Clarifying Serum'da geçtiğimiz kış kullandım. Yine çok severek kullandığım bir asitli serumdu. Şimdi yaz olduğu için ara verdim. Bu şekilde güzel ürünleri var. Tam olarak cildinizin ihtiyacına göre seçebilirsiniz. Burada biraz daha cilt ve saç ürünleri vardı. Bu benim, e, çok severek kullandığım saç maskesi de burada. Ondan önce yine bir sıcaktan koruma yağı görüyorum. Ona bakıyorum. <laughs> Ondan önce kullanmadım. Ama şu anda da bitirmek üzere olduğum bir saç maskesi var. Uygun fiyatlı dediğim gibi ve sonuç veren ürünler. Ben Sephora'nın bu serisini çok seviyorum. Yine gördüğünüz gibi çok çok iyi bir indirime girmiş. Sephora Collection indirimde stoklamak için harika bir fırsat bence. Daha sonra bunu aldım çünkü biliyorsunuz Frank Body'nin Body Scrub'ını çok severek kullanıyorum. Ama Sephora'nın kendi body scrub'ları da varmış. Yanında mangolları falan da vardı. Bu sade olanını aldım ve vücut spreyleri yine yaz için, özellikle Monoi kokusu harika.
Geldik makyaja. Genelde bu tarz indirimlerde renkler biraz e, az stoklu oluyor. Burada gördüğünüz Best Skin Ever Concealer'ların bu açık renkleri akşam uğradığımda çoğu bitmişti. Online'da bulabilirsiniz ama Best Skin Ever'ın concealer'ını denemedim de bu Glow Foundation'ı daha önce birkaç kere bir arkadaşımla denedim. Çok çok güzel bir ürün. Yine Sephora Collection'dan dudak ve göz kalemi almak için bu indirimler çok mantıklı oluyor. Biraz farklı renkler de tabii indirime giriyor klasiklerin yanı sıra ama denenebilir. Ve yanda da kaş ürünleri vardı. Kaş ürünlerini mutlaka tavsiye ediyorum. Kaş kalemleri Sephora'nın çok kalıcı ve çok güzel. Yine dediğim gibi çok uygun fiyatı oluyor. Bu benim de daha önce çok kez paylaştığım ve sevdiğim Big by Definition maskaranın waterproof'u indirimdeydi. Bunu stoklamanızı tavsiye ederim. Waterproof olan daha da güzel kıvırıyor. Daha sonra Huda'nın böyle bir setini buldum. Eğer kırmızı ruja meraklıysanız güzel bir set. Dört tane farklı, e, kimi parlak kimi mat renkleri vardı içerisinde. Yani must have değil ama Huda'nın bu ürünleri güzel gerçekten. Eğer ilginiz varsa deneyebilirsiniz. Tarte'ın lansmanda denediğim sanırım Maracuja diye okunan, bir saniye bakacağım şimdi. Maracuja Juicy Lip Plump'ları. Bunu arkadaşlarım da kullanıyor. Çok memnunlar. Bunlar kesinlikle alınabilir. Yine Erborian'ın ürünlerinin küçüğünü buldum burada. Cildinizin ihtiyacına göre seçebileceğiniz ve hiç pişman olmayacağınız ürünler. Anastasia'nın bu mini paleti indirime girmişti. Sonra Soft Glam'a baktım. Maalesef o indirimde değildi. Ama sevdiğiniz renkler varsa Anastasia'nın farları tabii ki, tabii ki benim için birinci sırada. Çok güzel dağılıyorlar. Pigmentasyonları çok iyi, kalıcılığı çok iyi. Sevdiğiniz renklere göre seçebilirsiniz. Artık paletler çok pahalı. Too Faced'in Born This Way e, concealer'ını daha önce deneme fırsatım oldu ama bana çok açık renk olduğu için anneme vermiştim. Muhteşem bir kapatıcılığı var. Yine Tarte Shape Tape gibi bir ürün istiyorsanız buna bakabilirsiniz. Sephora'nın kendi küçük paletleri var. Bu Sunset gibi olan paleti gerçekten güzel ve yine çok çok uygun fiyatlı oluyor bu noktada. Bu Eaze Drop'ların daha highlighter rengi. Yani bunu tek başına da sürebilirsiniz. Fenty'nin bu, biliyorsunuz ben Eaze Drop çok seviyorum. Fondöteninizle de karıştırabilirsiniz. Sonra Milk'in bu setini buldum. Bu güzel denemek için içerisinde hem maskara hem primer hem de büyük boy work var. Ama daha sonra küçüklerine bakacağız birlikte. Ee, indirimde olmayan Outrageous Curl Mascara yine Sephora'da benim çok sevdiğim bir üründür. Şimdi biraz indirimde olmayan ama görürseniz alabileceklerinize bakıyoruz. Size Up da çok iyi bir maskaradır. Ben hep diyorum Sephora'nın maskaraları çok çok iyi. Benefit'in en nokta atışı ürünü ise tabii ki Hoola Bronzer'ı ben de çok severek kullanıyorum. Ve kaş sabitleyicisi indirimde gördüğünüz anda kapın. Çok sevdiğim bir Dior Backstage e, fondöten yine çok hafiftir. Bunlar must have değil ama ambalajları çok çok güzel. Yine indirimde gördüğünüzdeki bugün Trendyol'da indirimdeydi. Estee Lauder'ın Advanced Night Repair Serumu bence herkesin cildinin ihtiyacı olan ve mutlaka denemesi gereken bir ürün diye düşünüyorum. Daha sonra bu Sephora Collection'ın yine Stick şeklindeki lip scrublarını, bu papaya kokulu olan benim en sevdiğim ve müthiş pratik. O yüzden bunları çok tavsiye ederim ve her zaman mutlaka indirimde de bir maske kaparım. The Next Big Thing adında bazı e, şu an çok popüler olan markalar var. Inkey List bunlardan benim kesinlikle favorim. Yine çok uygun fiyatlı. The Ordinary'nin e, bir muadili diyebiliriz ve ülkemizde çok daha uyguna satılıyor. E, tam olarak cildinizin isteğine göre bulabileceğiniz bir sürü ürünü var. Ben salisilik asitli temizleyicisini ve kafeinli göz kremini kullanıyorum. Çok çok memnunum. Bir lip balm'a kesinlikle altı yüz küsür lira vermenize gerek yok ama bu Laneige'in lip maskleri gerçekten çok güzel. Çok üzülüyorum fiyatlarına. Ben çok severek kullanıyorum. Bitecek diye korkuyorum. Yine Erborian'ın bu C C Red Correct'ini ben kışın çok kullandım. Bitirdim daha önce. Kırmızılıklarınızı çok güzel dengeliyor. Şu anda yazında bu C C Water'ını kullanıyorum. İçerisinde minik partiküller var ve cildinizin rengini alıyor ve ıslak bir bitiş sağlıyor. Erborian bence çok underrated bir marka. Yine aynı şekilde Youth to the People bu bitirdiğim bir maskeydi. Bitenler de anlatacağım. Yani cildinizi yumuşacık yapıyor. Overnight mask. Fiyatları çok yüksek. <laughs> Buna indirime girmemiş ama bulursanız kapın. Bu Cicapair diye okunduğunu tahmin ettiğim doktor Jart'ın şu anda çok trend olan ürünü yine çok iyidir. Moisture Surge'lar Clinique'in özellikle yağlı ve karma ciltler için çok iyi nemlendiricilerdir. Çok uzun süre cildinizi nemli tutar. Clinique de bugün Trendyol'da indirimdeydi ve yine Take the Day Off Balm'ı benim çok sevdiğim. Moroccan Oil'ın bu aralar saç kremini ve saç yağını deniyorum. Saç kremi hakkında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok ama saç yağı gerçekten kullandığım en iyi saç yağı. Yani bu light olanını kullanıyorum ben. Çok çok fark ediyor. Yine fiyatları yüksek ama bu Beauty to Go kısmında denemek için daha ufak boylarını alabilirsiniz. Hatta yukarıda da çok güzel bir set buldum. Komple bir set halinde kullanmak istiyorsanız bu da çok mantıklı. Daha sonra Sephora Favorites'ta böyle bir paket gördüm. Ya kendinize ya da bir başkasına hediye almak için. Bu biraz daha relaxing paket gibiydi. Hem farklı markalar denemek adına çok güzel oluyor. Hem de gerçekten tatlı bir paket. İçinden mum bile çıkıyor şu anda. Bunu çok sevdim ama indirimde değildi. Şu an indirimsizlerden <laughs> gidiyoruz. Fenty'nin Eaze Drop'ları benim. yedi yirmi dört fondöten beni, ya bana fondöteni unutturdu yani. yedi yirmi dört kullandığım tek ürün bu gerçekten ve tabii ki Invisimatte pudrası. Bunu her indirimde stokluyorum. Gidecek yakında eminim. Daha sonra bu Milk Makeup'ın sticklerine baktık. Ben buradan Work rengini kullanıyorum. Daha önce size çok kez gösterdim. Şimdi yanlış yere koymuşlar, onu bulmaya çalışıyorum. İkinci sıradaki. Aynı zamanda bir highlighter ve mat bir bronzer var. Bence stick ürün kullanmak istiyorsanız bu üçünü birlikte alıp hele de indirimde yakalayabiliyorsanız çok iyi. Bunları uzun yıllar kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi highlighter'ını her gün kullanıyorum. İki senedir bitmedi. Harika ve minik bir paket. Her yere taşınır. Anastasia'nın favorim olan <laughs> Soft Glam'ı maalesef indirime girmemişti. Başka paletler girmişti ama çok tavsiyedir. Daha sonra bu Beauty to Go kısmına düştüm birazcık. Benim çok sevdiğim bir yer, minik minik böyle ürünleri demek. Bunu Paris'ten almıştım hatırlarsanız. Buraya da gelmiş. Çok çok memnun kaldım.
Islak bir bitiş sağlıyor Anastasia. Ouai'nin saç ürünleri gelmiş. Ee, online'da set olarak üçlü indirimdeydi bu arada. Burada yoktu ama onu hatırlatayım. Natasha Denona'nın bu küçük paletleri yine yanınıza taşımak için, tatil için falan inanılmaz mantıklı oluyor. Bende de bir tane var. Ve güzel sonuç alacağınız e, tonikler arıyorsanız Pixi'nin Glow Toniği ve C vitamini toniğini denemiştim ben daha önce. Çok iyi etki aldım. Ve e, Drunk Elephant'ın favorim olan Marula Oil'ını gösteriyorum. Bu seferlik gözüme çarpanlar bu kadardı açıkçası.
Beni netleyebiliyor musun şöyle?
Şöyle. Birimizden biri arasında tercih yapıyor. Aynı düzlemde olmazsak. Oyşo kadını bekliyoruz.
Hadi o şu kadın. Çık artık.
Sizce kim?
Benim asla kabinlere girmemem.
Evet ama yani biraz zor.
Yani işte
Doğasında biraz.
çile kadın habitatında yakalandı.